Çaldı karnımın zili, şöyle güzel bir doysak. Of ne yesem ne yesem, cevap getir yemekte bak. Bazen canım istemez, öf düşünmek pişirmek. Bak bir dünya seçenek, getirsin getir yemek.
Yeniliğe acıktıysan getir yemek, getir yemek.
İnsan açken yemekler hemen hemen gelsin ister. Getir yemek getirir, o yemek sıcak yenir. Bak getir yemek demek koskocaman bir sofra. Oh ne güzel bir şeymiş yemek yemek doya doya.
Yeniliğe acıktıysan getir yemek, getir yemek.
Yeniliğe acıkanlar Getir Yemek'te. Sen de gir Getir Yemeğe, on binlerce restorandan dilediğin lezzeti seç, afiyetle ye.
Yeniliğe acıktıysan getir yemek, getir yemek, getir yemek, getir yemek.